Shit, I should have picked you up here.
Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz diyorum.
Those fucking iguanas blocked my door.
They came just in time.
Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Ben Tugay.
I have a bone to pick with them.
Garena Free City'nin yeni betası çıktı. Bu arada onu oynuyoruz. Ben de kaldığım yerden devam ediyorum.
Daddy's home. Everything's the same old, same old.
En son ben oynadığımda karakola düşüyorsun işte ilk bölümü geçtikten sonra.
Tijuana gang.
O karakoldan sonra hapse düşüp oradan kaçıyorsun.
I got the scoop on them while I was in jail.
Kaçtım ben hapisten.
Keeping an eye on things.
Abi inanılmaz bir oyun. Yine M S yüksek Asya betası ama olsun, yapacak bir şey yok. Şu an arabamızı almaya geldik. İnanılmaz iyi. Açık dünya görevler müthiş. Şu an bir tek Türkçe dil desteği ve pinkimiz yüksek. O da Asya olduğu için. Onun dışında yapacak bir şey yok.
Hey, remember me? I gotta say, you've impressed me.
Bir saniye şuralardaki müziği kapatalım.
You're gonna make a nice addition to our body count.
Telif yemeyelim bundan. Kapalıymış zaten. Oo, başladık yine. Abi çok iyi. Benim arabamı çalacaksınız ha.
Fuck! How do we deal with this bastard?
Hear me out. Time to the car. Let's take him for a ride.
Untie me, you bastard!
Hop. Şimdi seni gezdireyim dostum. Gel bakalım be. Arabaya bak lan. Çok iyi.
Let me go, you lunatic!
You're in the best.
Slow down! Watch out!
Abi mobil oyun bu, bir de mobil.
Are you
Going to get us all killed!
Düşün yani. Bu oyun bizim de ya, tamam yani. Bundan sonra bu oyunun içerik üreticisiyiz biz.
Just let me go! I'll do anything!
Smart, Paco. Go!
Ters geldik.
Drive to the Thompson City Plaza. Let's get this punk to spend big bucks for us. Club's prize is a Marauder. Car you've been drooling over. Joining that damn club cost a fortune. Today we found someone willing to fund us, right, Paco?
Ama şimdi yapacağımı biliyorum.
I'll cover it. It doesn't matter how much.
Sen gel.
I'm tight with the club manager. I can get you a top car for the races.
Aa, dostum.
But you gotta promise to let me go once this is all over.
yirmi altı metre kala vurduk, iyi mi ya?
Uh, that depends on how sincere you are, Paco.
Geldik. Of, arabalara bak. Çok iyi dostum be. Benim karakter nasıl?
Awesome.
Oğlum bu bildiğin G T A lan. Onun mobil versiyonu, hatta daha iyisi diyebilirim.
New guy, you take this car.
Show them what you got!
Yine bir yerlere gidiyoruz. Hadi bakalım, yeni bir görevdeyiz. yüz otuz metre. Bu arabadan inip bu arabaya biniyoruz ya. Buraya bak. Ha, bunu mu kovalıyoruz? Okey.
Yarışıyoruz da. Geçtik. Win. Belki arabayı bize verebilir. İyi olur, arabamız da yok zaten şu an.
Fast as a mad dog, bro. Think about joining us. We've got plenty of tracks around the city. Check your phone. I just sent you the location for the race.
Of, yarışlar da mı var böyle oyunun içerisinde? Sürekli girebileceğimiz müthiş o zaman.
You'll need to bring the required ride for the race, and our champion's ride will blow your mind.
Bak bu oyun bir de Türkçe çıkacak ha. Full Türkçe. Metinler falan da aynı şekilde.
All right, grab your prize. This beast of a bad boy.
Aldık be maviyi. Bizim oldu. Eee, yeni arabamız. Şunu aç bakalım bir.
Fresh start, bro. Opportunities stacking up like dog shit on the sidewalk. Fucking everywhere. Big job round here needing bodies.
Koşalım bakalım, yeni göreve bakalım.
Time to make some real fucking noise. Drop the location on you. Look for an info dealer called E. Heard they rock some weird-ass mask.
Biz arabayı alamıyor muyuz oradan ya?
Can't miss him. I gotta bounce back to the garage and hose those fuckers' blood off my floor. Can't roll with you this time.
Abi çok takılıyor pingten dolayı. Araba orada kenarda değil miydi ya? Kim bir? Neyse bir gidelim bakalım şuraya. Abi bu müzikler. Yo, müzik kapalı ya. Onlardan da telif gelmez o zaman. Şöyle bir yola çıktık. Arabamızı nasıl çıkarıyoruz? Okey, böyle mi? Buradan sadece bakıyoruz. Arabalarımıza bakıyoruz buradan.
Burası özel yetenek bölümümüz. Başka ne var? Ha, burası Battle Pass gibi bir şey. Burada bir tane bildirimden bir şey gelmiş. Yeni bir araba daha aldık. Ha, ön kayıt ödülleri bunlar. Ön kayıt ödülleriydi bunlar. Şurada yirmi beş metre diyor. Şuraya bir gidelim. Şunu giy. Bir defa şunu da giy.
Never heard of this guy before. Seems like a lot has changed while I was locked up.
Ondan sonra yirmi bir metre diyor. Şuraya bakalım. Geldik. Az kaldı. Bir görev daha yapar bitiririz büyük bir ihtimalle. Of, kutuya bak. Açmayacağım şu an.
You're E?
Geç. Konuşmalar zaten şu anda şu anda İngilizce, hiç gerek yok. Yeni bir görevimiz var. Bunu da yapalım. Bitirelim artık. Zaten müthiş oyun. Oynayacağız yani. Challenge dediği ne? P V P mi? bir v bir.
Okay, ready for a heat shower, because here it comes.
Okey. Challenge'lar varmış böyle. Bu kat kat gider büyük bir ihtimalle. Yeter, bir tur yeter. iki bin dolar aldık. Güzel para.
Got skill.
Geç bakalım. Bunu da aldık. Ama böyle sürekli challenge yaptırma bize ya.
What else, Vato? What else, Vato?
Okey, elli beş metre. Bununla işimiz bitti. Koş bakalım. Bir göreve daha girsek şöyle bitireceğim de giremedik bir türlü göreve. Çıkalım dışarıya. Ya mobil oyuna göre müthiş oyun. Zaten bu bizim beklediğimiz oyun da. Çıkamadı bir türlü yani. otuz Haziran'da gelecekmiş. Challenge. Bir challenge daha. Aa, şöyle bir soyguna daha gidelim ya. Mermiyi bir değiştir.
This amount of explosives is enough to turn that retarded gay into a roast suckling pig.
Ay.
Tonight, we'll turn his car repair shop into a junkyard.
Of, çok fena oldu bana. Yere böyle düşüyor. Bunlar otomatik topluyor bu arada.
Did you get anything? E, <laughs> thanks for the intel.
Şunu aldık.
A secret device is set up in the apartment. You must look carefully.
Şunlar bak mermi otomatik alıyorsun.
Thanks for the heads up.
Zaten üstüne üzerine geldin mi alıyor.
I've got some info on the Iguana Gang warehouse. If you're interested, look for me at the Redbeard Bar in Grand Central later.
Dur bir dakika ya. Nerede bizim yer, aşağıda gösteriyor. Abi pinkten bir şey gözükmüyor ki. Of. Şunu at. Başka? Challenge'lar işte böyle. Sürekli görev yapıyorsun.
It seems to be Iguana's intranet computer.
Para topluyorsun. Bu görevler zaten full görev yapacağız da şu an Türkçe değil.
Damn, the computer is prone to all mob strongholds.
Keşke Türkçe olsaydı.
Never thought the Iguana Gang had such ambition.
Let's fucking wipe out Iguana strongholds first, one by one.
İşte bundan sonra bitiririz artık. on dakika oldu. Yeterli şu anda.
Maybe we will rule the city someday.
Devam ederiz ama gelene kadar. Burada bir kutu vardı. Açtık. Of, kask falan verdi be. Şunu taktık. Şunu da aldık. Challenge da tamam. Bu da tamam. Şimdi şuradan çıkalım artık. Şuradan bir çıkalım. Ya ben bu araba işini şey yapamadım ya. Bir türlü çözemedim yani. Silahımız var. Ay, yükseldi hepsinin leveli. Paramızı da aldık. iki bin dolar. Bunu da aldık. Şurada da araba veriyormuş bak, güzel bir tane. Yeni bir silah verdi. Manyak bir silah verdi de. Ödül bayağı iyi. Bayağı çok ödül veriyor. İnanılmaz ödüller veriyor. Yani sürekli görev yaparsan bence karakter full gelişir. Burada yedi günlük. Of, A V M mi o? Bir dakika bakayım bir. Abi çok iyi. Tamam. Şu an e, ona giremeyiz. Buraya geç. Burası yine silahlar. Okey. Şu başka da materyal yok. Bu materyallerle de silahların burada şeylerini, aparatlarını çoğaltıyorsunuz. Bak hep susturucu takıyor. Ee, burada e, red dot takıyor gene. Bu bayağı bir gidiyor. Yaptıkça görevler, materyal toplayıp yapabilirsiniz. Büyük bir ihtimalle. Free City tişörtünü giyelim. Ondan sonra bitireceğiz zaten. Şurada bir tane kolyemiz var, onu takalım. Oğlum çok iyi lan. Müthiş bir şey. Şunları alalım hepsini. Mutlaka bunlarla bir şey alabiliyoruzdur. Şu araba çıkarma işi, ben mesela buraya geldik.
Sür dediğimizde tamam çıkıyormuş. Okey. Binelim. Vay bro. Arabamız efsane. Tamamdır ya. Bundan sonra bitirelim artık. Devam ederim. Ping falan yüksek ama yapacak bir şey yok. Ama artık bitirelim. Buraya kadar da izlediyseniz çok teşekkür ederim. Manyak oyun. Şu an ping seviyeleri yüksek. O da niye? Ee, Türkçe açılmadı. Şey, ee, oyun açılmadı yani. O yüzden. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki Free City videolarında görüşmek üzere.